Evet, hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı günler, hayırlı günler. Hayırlı işler. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Görüyorum, izliyorum seni.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a şükürler olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin, sağ olasın. Sağ ol, iyiyiz. Çok teşekkürler. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
İnşallah varız yani.
İnşallah beraberiz. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler kardeşim.
Demir dağı nefesi, rüzgar gibi nefesi, yürür millet yolunda, cesaret nişanesi.
Allah iyilik versin.
Turan Bey'im arkanızdayız.
Sağ ol.
Bu sefer 20 senedir AK Partiliyim, yemin ettim abi.
Yanınızdayız.
Ben emekliyim, bana maaş vermedi.
Şimdi dur bir dakika. Sen emeklisin ve çalışıyorsun burada, öyle mi?
Çalışıyorum, eşek gibi çalışıyorum abi. Tayyip Erdoğan da tepeme bindi, ben de koşturayım abi.
Öyle deme.
Vergi vereyim, hepsini ödeyeyim abi.
Aldığımın hepsini vergi olarak Tayyip Erdoğan alıyor diyorsun.
Evet aynen abi.
Nereden emekli oldun?
Ben Banko'dan emekli oldum abi.
Bağkur'dan kaç para emekli maaşı alıyorsun?
10 bin lira.
10 bin lira. Yaş kaç?
62.
62 yaşındasın, emeklisin, 10 bin lira alıyorsun ve geçinemiyorsun, öyle mi?
Geçinemiyorum abi.
Ama bak ne dedi? Tayyip Erdoğan müjde verdi.
Ne diyeceğiz? Yalan söylüyor abi. Hayatı yalan.
Bak ama ne dedi?
İstesem hapse atsın beni ya.
Atmaz atmaz, biz buradayız, öyle atamaz kolay kolay.
Bak ben AK Partiliyim abi. Bak kavga ediyorduk. Ben AK Parti'nin...
Sen 20 yıldır AK Parti'yi mi savunuyorsun?
Evet abi. Ben çok büyük kavga yaptım abi.
Şimdi
Vallahi billahi bak abi. Mahkemelik oldum. Şimdi bak bizi rezil etti abi ya. Rezil etti abi. Mahvetti bizi. Emekli.
burası Dursunbey.
Evet.
Geçen dönem Cumhur İttifakı'nın %76 aldığı, ondan önce AKP'nin %81 aldığı Dursunbey.
Aynen.
Diyor ki emeklimiz 10 bin lira alıyorum ben diyor. 20 sene AKP'yi savundum, 20 sene oy verdim, gecem gündüzüm onlarla geçti, yazıklar olsun diyor.
Askeri ücret. Askeri ücret benim yapsa da gam yemeyecektim. Hadi buyur.
Hadi görelim diyorsun.
Hadi görelim ya. Hadi yapsın.
Kalmadı, kasada para kalmadı. Çaldılar hepsini de onun için.
Evet. Bunlar çalıyor. Hepsi çalıyor abi.
İyiler çalmayacak. İyiler burada.
İyi çalmayacak değil mi abi? Çal gel.
Allah razı olsun, sağ ol. İyiler çalmayacak ona göre. Ona göre söz veriyoruz milletimize. Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun. Bol bereket, sağ olasın.
Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gece onlar, gündüz onlar, kara günde güneş onlar.
Bir şeyler alabildin mi?
Yok abi yok.
Niye alamadın?
Pahalı abi, pahalı.
Pahalı mı pazar?
Çok pahalı abi ya.
Çok, çok pahalı abi.
Emekli misin?
Yok, özür dilerim ben.
Peki özürlü maaşı ne kadar alıyorsun aylık?
300.
3000 lira.
Ha.
3000 lira.
Evet abi.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi, sağ ol.
Nasılsın oğlum, iyi misin? Hay maşallah. Nasılsın ablam, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin, sağ olasın. Bol bereket. Allah razı olsun. Nasılsınız, iyisiniz?
İyisin değil mi abi? Arkadaşlara seni anlatıyorum.
Öyle mi?
Dürüst adam, iyi adam diyorum yani.
Bak, bir memlekette bir insan için en büyük hediye ne biliyor musun? Arkasından bu adam dürüsttür denilebilmesi.
Heh, işte bak.
Hiçbir önemi yok.
Arkadaşlara onu anlatıyorum bak.
Bak ben 25 senedir siyasetteyim kardeşim. 5 yıl milletvekilliği yaptım. Bütün kavgam hırsızlarla, yalanla, talanla oldu. Sizin hakkınız, hukukunuz çalınmasın diye mücadele ettim.
Kur'an Çömez.
Ne güzel arkamızdan dürüst adamdı denmesi çok kıymetli bir şey. Allah razı olsun sizden. Hayırlı işler olsun, bol bereket.
Önemli olan bak başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
Önemli olan dürüstlük ama işte bu dürüstlüğü başa geçirmiyorlar.
Dürüstlüğü başa geçirmiyorlar değil mi?
He.
Ama dürüstlüğü kim başa geçirecek biliyor musun?
Biz onu tartışıyoruz işte deminden beri işte onu tartışıyoruz.
Siz geçireceksiniz. Oyu vereceksiniz dürüst adamlara ki onlar da başa geçsin. Güç elinizde.
İşte onu tartışıyoruz biz deminden beri.
Geçirirseniz hakkınızı, hukukunuzu sonuna kadar savunuruz.
İnşallah, inşallah.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı işler olsun kardeşim. Nasılsın, ne var ne yok, iyisin?
Hoş geldiniz, sağ ol. Allah'a şükür.
Allah daha iyi etsin.
Mesajın gelip duruyor.
Geliyor mu? Sağ ol, Allah razı olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin. Sağ olasın. Çok teşekkür. Amin cümlemize inşallah. Sağ olasın. Sırayı bozmayalım. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Allah rast gelsin.
Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun. Bol bereket. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Çok şükür başkanım. Devam.
Allah iyilik versin. Nasıl işler güçler?
Ağır başkanım ya.
Ağır mı?
Pazarın hali görün yani.
Ya çok boş gördüm pazarı. Hayırdır?
Yüksek fiyatlar başkanım. Yüksek.
Fiyatlar yüksek değil mi?
40 lira domates, 30 lira.
Millet alamıyor bunları.
Alamıyor başkanım. Yüksek fiyatlar. Vallahi 50 lira.
Patlıcan ne kadar? 50 lira. Halil kardeşim diyor ki pazar zayıf, millet alamıyor. Niye alamıyor kardeşim dedim. Ne yapayım başkanım diyor. Biz de pahalıya alıyoruz diyor. Patlıcanı 45'e alıyoruz, 50'ye satıyoruz. Nerede firesi, nerede darası, nerede pazar kirası? Ben bunları nasıl karşılayayım? Millet de alamıyor diyor. Domates ne kadar dedi. Kardeşim domates ne kadar?
40 lira başkanım. 40 lira, 30 lira.
40 lira. Bunu kaça alıyorsun?
36.
36 liraya alıyorum, 40 liraya satıyorum. Domatesin firesi de çoktur.
38'e gelir terazi, poşet, çanta.
Terazide 38'e geliyor. Allah kolaylık versin.
Amin cümlemizin başkanım.
Kirası vesairesi var. Mazotu var. Nereden geliyorsun buraya?
Vallahi yapacak. Balıkesir.
Balıkesir. Allah kolaylık versin kardeşim. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol başkanım cümlemize. Allah'a emanet.
Bol bereket olsun kardeşim benim. Sağ olasın. Artık eriği böyle mi satıyorsunuz? Kaç tane var bunun içinde? Şöyle bir sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 9 tane var. Ne kadar bu? Evet, burası Dursunbey Pazarı. Papaz eriğinin tanesi 15 lira. Ne diyordu? Ver papazı al papazı, ama papazı alacak kimse yok pazarda. Burası AKP'nin %76 oy aldığı bir yer ama maalesef papaz eriğinin tanesi 15 lira. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler kardeşim, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin, sağ olasın. Hayırlı işler kardeşim, nasılsın, iyisin? Allah iyilik versin.
Ona davet edin bakalım çıkacak.
Çok davet ettim ama. Her programda davet ettim.
Çıkmıyorlar değil mi?
Dedim ki arkadaşlar gelin bak, ben mal varlığımı açıkladım.
Projelerinizi anlatalım.
Mal varlığımı açıkladım. Siz de açıklayın neyiniz var neyiniz yok.
O çok hoşuma gitti gerçekten.
Ha, ben 2006'da açıklamışım milletvekiliyken. Şimdi bir daha açıkladım. Bakın o zaman neymiş, bu zaman neymiş, her şey açık. Gelin Projelerimizi konuşalım kardeşim, biz düşman değiliz, bu memleketin çocuğuyuz. Gelin konuşalım hep beraber. Aa, konuşamayız. Niye biz senin karşına çıkamayız? Hayırlı işler olsun kardeşim. Sağ olasın. Tabii şimdi yarım kilo yazmışsın ki 200 desen millet korkacak, kaçacak haklı olarak. Fiyatın tamamını yazamıyoruz diyor. Kilosu 200 ama yarım kilosu 100 lira. Evet. Alabiliyor mu insanlar rahat rahat?
20 liralık, 30 liralık.
30 liralık falan alıyor. 100 gram, 100 gram falan alıyorlar.
Olacak kadar.
Hayırlı işler kardeşim. Bol bereket. Sağ olasın. Sağ olasın. Maşallah çakı gibisin.
Evet, yaş 72. Her zaman izliyorum akşam.
Allah razı olsun. Destek var mı? Destek var mı vekiline?
Var, var, var.
Allah razı olsun. Nasılsın ablam, iyi misin?
İyiyiz Allah'ıma şükür.
Allah iyilik versin.
Ekmek kazanacağız diyoruz.
Ekmek kazanacağız diye uğraşıyorsun.
Başa geçenler düzgün idare ederse iyi olacağız.
Ha, bak.
Allah'a şükür 5 lira kâr alacağım da karnımı doyuracağım.
Karnımı doyuracağım diyorsun değil mi?
Aylığım yıllığım hiçbir şeyim yok.
Bak ablamın aylığı yıllığı hiçbir şeyi yok. Ben bunu satacağım da kilo başına 5 lira kazanacağım da karnımı doyuracağım Ramazan mübarek günde diyor.
Evet.
İyi misiniz diye sorduğunda da
Bacaklarımdan çalışamıyorum. Platin var bacaklarımda.
iyi misin diye sorduğumuzda da diyor ki başa geçenler memleketi iyi idare etse iyi olacağız diyor.
Yani ellerimiz kırılsın oy vurduğumuz için.
Pişman mısın?
Pişmanım.
Mahvettiler memleketi.
Pişmanım.
Çal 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 bitiremediler.
Ekmek aslanın ağzında midesine indince alamıyoruz abi.
Mide, tabii çoluk çocuk var mı?
Bir kızım var, o bakıyor bana.
O bakıyor sana.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Yani inşallah.
Ellerim kırılaydı da vermeyeydim diyor Dursun Bey'den ablamız.
Evet. Evet.
Sen hangi köydensin?
Ben Durabiladen'im.
Durabeylerdensin. Peki ne satıyorsun sen burada bakayım?
Geldim, kuzu kulağı satın. İki tane yetim var, onları idare edeceğim.
Kuzu kulağı, gerdeme, iki tane yetimim var.
Evet, onları böyle idare edeceğiz yarış.
Kaç yaşında onlar?
Biri 13 yaşında, biri 9 yaşında.
Biri 9 yaşında, biri 13 yaşında, iki tane yetimim var.
Okutacağız yarışı.
Onları okutmaya çalışıyorum diyor.
Evet, onları
Dağlardan topladığım otları satarak diyor. Kendin mi topluyorsun bunları ablam?
kendimiz kendim dağlar.
Kendin topluyorsun. Dağdan bayırdan topluyorsun. Emekli paran falan, emekli maaşın falan var mı?
Eşimin var.
Eşin emekli. Kaç para alıyor eşin?
10 kaymalı işte.
10 gayme. 10 gayme alıyor ama nerede yetsin 10 gayme diyor. Mümkün değil diyor.
Aydın edecek.
Elektrik su parasına yetmez ona. Allah kolaylık versin ablam. Allah bol bereket versin. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun ablam. Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun. Sağ olasın.
Kendi arazimizde, kendi bulduğumuz sudan devlet bizden para alıyor. Sulama Birliği, ben Kepsut'un yerlisiyim.
Evet.
Hizmet bedelimiz. Sen bana ne hizmet verdin kardeşim? Mahkemelik olduk, davalık olduk. Aldılar paralarımızı. İşte adamlar her türlü taklayı atıyorlar.
Bas.
Beni soymak için.
Şimdi senin bu tarla nerede?
Ben üreticiyim.
Tarla nerede?
Tarla Kepsut'un içinde, merkezde.
Kepsut merkezde bir köyde bir tarla.
He.
Sen buraya sondaj vurdun. Su çıkarttın.
Vurdum, kendi ara çıkardım.
Mazotun elektriğini sen veriyorsun.
Parçalamadım. Hepsi tabii.
Ondan sonra geldi sana ceberrutlar dedi ki para ver bize.
Biz onu da yapmadık. Karşı olduk birkaç kişi Kepsut'ta.
Evet. Evet.
Sadece sen bu suyu kullanıyorsun diyor.
Deli dumrul gibi yönetiyorlar kardeşim memleketi. Geçenden 3 akçe, geçmeyenden 5 akçe.
Aynen.
Diyor ki bak tarlama sondaj vurdum.
Sondajı ben vurdum. Bir kuruş parası yok devletin. Elektriğinin, mazotunun parasını ben veriyorum. Geldiler yakama yapıştılar ceberrutlar.
Üret, ben üret, ben üret. Ya sıkıntıları çok ama bilmiyorum nasıl düzelir bu işler.
Allah hayırlı işler versin. Evet. Çalmazlarsa düzelir.
Biz diyor kazanırsak diyor bir sene diyor su parası almayacağız diye söz verdiler ama.
Vereceksin mi?
Niye vereyim ki?
<laughs> Peki. <laughs>
Vermem için bir sebep mi var yani?
Hiçbir sebep yok. Peki. Hayırlı işler olsun. Bol bereket kardeşim.
Kendi memleketimizde biz ikinci sınıf vatandaş olduk.
Irgat olduk değil mi? Evet, istemiyor, istemiyor. Hayırlı işler olsun, bol bereket, hayırlı işler olsun. Nereden topluyorsun ablam bunları?
Bunları köyümden topladım.
Hangi köy söyle bana.
Dursunbey Akyayla Mahallesi.
Akyayla'dan topluyorsun.
Evet.
Peki başka bir gelirin var mı?
Eşim emekli işte.
Eş kaç para alıyor, 10 lira mı?
Bilmiyorum ki kaç aldığını.
Ha, söylemiyor sana.
Ben de söylemiyor ya.
Sana da söylemiyor.
Bana da söylemiyor.
Sana da söylemiyor.
Ne yapayım, bundan ekmek parası çıkarıyor işte.
Peki. Çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Allah bol bereket versin.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlı işler olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Hayırlı işler olsun. Sağ olasın.
Yazacak, tarih bizi yazacak, millet tarih yazacak, Türkiye tarih yazacak.